Yolculuğun başlasın. Toplantı çağrısını yaptıktan sonra ikinci emri büyük postanedeki 34 numaralı kutudan alacaksın.
Bu hisarı Yıldırım Beyazıt'tan yaptırmış.
Yaptırmış da iyi etmiş paşam. Boğazın boğazını kesmiş.
Evet İsmail Hakkı Bey. Aman dikkat edin.
Tamam paşam.
Teşkilatı toplayacak çağrı bu sandığın içinde.
Bismillah.
Haydi bismillah.
Paşam, sandık boş.
Bu nasıl olur? İsmail Hakkı Bey, bunca şeyi yapan teşkilat, çağrıyı yapmak için ulaşılacak son şeyi boş bırakır mı? İyi bakın.
Bakın paşam boş işte. Paşam, bizden evvel başkaları gelip almış olabilir mi?
Anahtar bizdeydi.
Gazete, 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 gazete.
Çocuk. Çok yaşlı. Yüzük izleri var. Bu da olmaz. Dizlerinde namaz izleri var.
Beyim, beyim, alacak mısınız?
Ver bakalım iki tane.
Hünkârım, Anadolu Hisarı'na gittik. Bahsettiğiniz odayı bulduk. Sandığı açtık.
Lakin içi boştu hünkârım.
Koca teşkilat boş bir sandık bırakmış olamaz.
Hünkârım, bizden önce biri buldu sandıkta ne var ne yoksa aldı götürdü diyeceğim ama...
Anahtarları dahi yeni bulduk paşa. Paşa, çeviriniz.
Hünkârım.
İşte teşkilat çağrısı. Yazınız.
Size bir hafiyelik dersi vereyim de nasıl takip edilir öğrenin. Lakin bu son dersiniz olacak.
Mesaj bırakmış olabilir.
Telgrafları çekin paşa. Toplantı Nur Osmaniye Camii'nin külliyesinde olacak.
23 boy. Sizinle birlikte 24 hünkâr.
Çağrının nerede, ne zaman olduğunu aşağıdaki postane hattına telgraf olarak çekeceksin. Biz o postanenin telgraf hattına girip malumatı alacağız. Babanı ise gelen havadis doğruysa alacaksın.